Dante, Şölen adlı eserinin dördüncü bölümünde kan ve soyluluğun var olmadığını, soylu olmanın erdem, merhamet, hoşgörü ve meziyete de yatkın olarak doğmak olduğunu, bunun ise aileye değil tek bir bireye özgü olduğunu ifade etmiştir. Aynı eserinde asillik ve soyluluğu aynı şey olarak kabul ettiğini ve kan soyluluğunu reddettiğini bildirmektedir. Dante'nin soyluluk hakkındaki bu görüşleri Alessandro Barbero'yu onun ailesinin Floransa'nın soylu kabul etmediği ailelerden olmasından kaynaklanıp kaynaklanmadığı sorusuna itmiştir. Dante'nin Şölen'de soyluluk hakkındaki görüşlerini yazmasının ardından uzun yıllar geçmiş ve hayatı köklü biçimde değişmiştir. Bu dönemde İlahi Komedya'nın Cennet bölümünün on beşinci kantosunu yazmış ve bu kantoda dedesinin dedesinin bir şövalye olduğunu ve ailesinin soylu bir kökene dayandığını yazmıştır. Bu videoda İlahi Komedya'da Dante'nin kökenleri hakkında yazdıklarını, soyluluk hakkındaki görüşlerini ve aile kökenlerini inceleyeceğiz. İlahi Komedya'da ne diyor? Bir yıldız indi yere, elmas gibi parladı nuru. Ankises'in ruhu da seyirmişti sevinçle, oğlunu Elysium'da karşısında canlı görünce. Az önce okuduğum dizeler İlahi Komedya'nın Cennet bölümünün on beşinci kantosundan. Dante ve dedesi Cacciaguida'nın karşılaşma anı. Dedesinin gelişini bu şekilde tasvir eden Dante, onun cennette ne kadar büyük bir konumda olduğunu gelişiyle beraber bize göstermektedir. Fakat dedesinin yıldız gibi inişini tasvir eden Dante, burada ilham kaynağı Vergilius'a bir atıfta bulunur ve dedesiyle kendi karşılaşmasını Aeneas'ın babası Anchises ile Elysium'da yani cennete karşılaşmasına benzetmiştir. Fakat benzerlik sadece karşılaşmaları ile sınırlı değildir. İki hikayede de ataları karaktere soylarını anlatır. Aeneis'te Aeneas'a gelecekteki soyu anlatılırken İlahi Komedya'da Dante'ye geçmişteki soyu anlatılır. İlk karakterde atalarından ihtiyacı olan bilgiyi alır. Dante soyunu geçmişte şehit olan bir şövalyeye dayandırır. Virgil ise Aeneas'ı Roma İmparatorluğu'na bağlar. on beşinci kantonun devamında dedesi Dante'ye soyadını Po Vadisi'nden gelen karısından aldığını anlatır. Kendisi ise üçüncü Konrad'ın peşinde Haçlı Seferi'ne gittiğini fakat Papa'nın hatası yüzünden yenildiklerini ve kendisinin şehit düştüğünü ve bu kutlu makama ulaştığını anlatır. on altıncı kanto ise şu şekilde başlar. Ey insanın kıymetsiz soylu kanı, şaşırmam görünce kendini damarlarından şanslı sayanlar. Fani dünyada kanı övgüye değer bulanı, anlarım elbet kibre vesile olmanı. Ben ki insanın iştahtan kesildiği bu sofrada, cennet katında tattım senin övünçle dolduran tadını.
Bu kanto soylu kanı yererek başlamasına rağmen devamında onun getirdiği lezzeti kabul eder ve sebep olduğu kibri anlar. on altıncı kantonun devamında Dante'nin dedesi bin doksan bir doğumlu olduğunu belirtir ve ikametgahının San Pietro kapısı olduğunu söyler. San Pietro kapısı o dönemde saygın ailelerin ikamet ettiği bir yerdir. Dante bu yolla dedesinin ağzından bir daha soylu bir kökeni olduğunu belirtir. Fakat bunun hemen ardından öldükten sonra nereden geldiklerinin önemli kalmadığını söyleyerek konuyu burada bitirir ve eski Floransa hakkında bilgiler verir. Tarihten hikayeler anlatarak Dante'ye tavsiyeler verir. on yedinci kantoda Dante öğrendiği kehanetlerden dolayı kendini babasının Helios'tan aldığı güneşin dört atlı arabası ile birçok felakete sebep olarak ölen Phaeton'a benzetmiştir. Ve bu kehanetleri dedesine sormuş, dedesi de ona geleceğini haber vermiştir. Ardından da ona kutlu ruhların adını söyleyerek nurlara karışmış ve gitmiştir. Tarih ne diyor? Tarihsel kaynaklarda ilk bakmamız gereken Cacciaguida adlı birinin var olup olmadığı. Floransa Devlet Arşivindeki Nisan bin yüz otuz bir tarihli bir belgede bu ada rastlıyoruz. Belgede Alighieri'lerin ikamet ettiği Badia bölgesinde bir kira sözleşmesinde Cacciaguida'nın şahit olduğunu görüyoruz. Belgede Cacciaguida'nın şövalye olduğu ile ilgili bir ibare bulunmamaktadır. Ki Dante bu yıllarda dedesinin şövalye olduğunu iddia etmemektedir. Çok daha sonraki yıllarda Haçlı Seferleri vesilesiyle şövalye olmuştur Cacciaguida. İkinci olarak bakacağımız tarihi kaynak Cacciaguida'nın oğlu ve Dante'nin soyadının kökeni olan Alighieri'nin adı geçen bir belge. Komün ile ilgili bin iki yüz bir tarihli bu belgede Cacciaguida oğlu Alighieri ve onun oğlunun adı geçmektedir. Bu da Alighieri'nin belli bir düzeydeki bir kişi olması anlamına gelmektedir. Bir başka belgede ise Alighieri'nin arazisinde San Marino Kilisesi'ne zarar verebilecek olan incir ağacından dolayı rahip tarafından mahkemeye verildiğini görüyoruz. Bu mahkeme belgesine geçen arazinin bulunduğu konum Alighieri'lerin yüksek bir sosyal statüde olduklarını anlamamızı sağlar. Bu kanıtlar ışığında Cacciaguida'nın şövalye olduğuna dair bir kanıt bulamasak da Alighieri'lerin önemli bir aile olduğu sonucuna varıyoruz. Bu videoda Dante'nin soy kökenlerine ve Cacciaguida'nın hikayesine ışık tutmaya çalıştık. Tarihi kaynaklara dayanarak ve ilahi komedyanın ipuçlarını takip ederek Dante'nin kökenleri üzerine derinlemesine bir inceleme yaptık.